Canım az olsa bile bakın sizin için. Video çekiyorum şu anda bir. Benim kanalımızı kanadı. Dur. Kanadım kaç mi a wolf büyük X yapın. X X sıfır iki. Dur bakın videodayız. İzlesin kar. İzlesin. Dur. İyi, dur. Ben yanlış yazdım arkadaşlar, üzgünüm. Doğrusu dur. Gacha a mi dur. Mi a Mia dur. Of. Bir Wow. X X Gösterelim. Doğrusu kaç ha? Of. Map iki. Ya amca. Bok bok. La bok. Bok dünyasına geldik. Arkadaşım ya. Resmen boklar dünyasındayım şu anda, yemin ederim. Allah belamı versin ki boklar dünyasındayım. Ya lanet olsun. Tamam. Aa, kanalıma bakarsanız. <laughs> Lan bok hadi. Bok partisi, bok bok kafamda bok var. Eh. Lan iğrenç ya, bok var bok. Ya bu mip yap. Na yemin ederim lan. Allah kahretsin. Mipi. Bu mipi yapan. Ay ya.
İğrenç. Söyleyebilirim. Ya bu. Da zıplıyorum. Zıplaya zıplaya. Up. Niye ilgilenmiyorsun ben yokken? Fly me. Fly me yapmış. Tüp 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 tüp. Ya nasıl zıplamazsın ya? Bak sinirim bozuldu arkadaşlar. Bak şarjım olmamış size. Video çıkıyorum. Dur sesini de açayım biraz. Ses çıkmış. Dur şey diyeceğim artık şu. Açıklıymış o. Açıklıymış. Tamam. Miyav. Ben Roblox gelin arkadaşlar. Kaçlar. C ya beni tanıyan. Oha yaptım. Yaptım bir saatlik. Bu map'i yapan. Galiba görüntü koymayı unutmuş. Hmm. Bu kadar mıydı? Geçilmiyor. Nerede? Ben geçtim. Ben geçtim ben. Geçtim. Kaça kadar koşmak lazım. Sağ ol. Akşam bazı sesleri hiç duymazsan gelin bazı sesler var evde. Değil mi? Anam. Kırmızı. Anam baban yani. Işıklı yaptım. La, la, çok ışık var ya. Göremiyorum önümü. Arkadaşlar bizi kör etmek için. Ay ya da Roblox karakterimi mi? Roblox karakterin gözü bile narin yani. Bu ne? Roblox karakterine üzüldüm resmen. Oyun karakterime üzüldüm. Oh şu aydınlatıyormuş. Aha. Şunda olanlar şanslı. Bende yoktu. Yine o M P geldik ya. Hani hiç. Ya aman yanarlarsa yansın. Bu da değil mapçilerden biri. Bu şu anlık map. Hangi? Şu anda ben kör oldum. Sadece oyun yapayım, popüler olsun. Roblox, Roblox kazanayım. Sadece dertleri bu ya. Bu da onlardan biri ya. Pet Simulator da değil. Pet Simulator çok görünmez yapmış ama görünmez. Görünmez nasıl görünmez cam yapar. Bunları görünmez yaptı. Bir senin güzel görünmez ya. Üf, ama çok güzel olmuş mu? <gasps> Düşüm ya. Şuradan nasıl geçti? Eee, nasıl geçeceğiz ki oradan anlamadım ben de. Patlıyoruz çok.
Zıplatıcı geç. Şimdi zıplatıcı. Söylüyorsun ya. Ben gülünce de beş dakika hemen gidiyor. Bak iki. Bak yaradı. Şimdi nasıl zıplayacağım? Bir, iki, üç. Dur ben yapacağım ben. Dört. <laughs> Uçamıyorum. Fly me. Baran Emir Atası düşkün musun? H C <laughs> Mi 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 mi. Ne? Tamamdır anne. Videoda olduğum sanamadım. <laughs> Herhalde yarın video yayınlanır. De hani zıp zıpla zıpla. Ya öğren. Ay. Oh. Bu kadar zıplayabiliyorsan ben de zıplarım. Evet ben ettim. Mal. Ne itiyor lan? Burası ne? Bak beni itti biraz önce. Bozuldu. Zıplamıyor amına koyayım. Zıplandı. Am. Zıplasana amına koyayım. Hayır. Her şey. Ya lanet olsun olmadı. Arkadaşlar burada amına koyayım diyor da. Sorun olmaz inşallah. Çok sinirim bozuldu. Dır dır ırından zıplayamıyorum ki. Ya tam yapıyordum ya. Oyunun şurasında bak var, zıplayan yerde bak var arkadaşlar, yapamıyoruz. İnsan yapamıyor ya yapanlara. Vallahi bize yemin ederim bravo. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Göstereceğim. Evet buraya kadar gidiyor önce. Hoppa. Yaptım. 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 Dur yapacağım bir daha. Hoppa. Olmadı. <laughs> Hoppa. Arkadaşlar size gördünüz mü? Yaptım. Kendime gurur diyorum. Parkur bitirene kadar uğraşacağım. Ya fa oldu.
Yeter ya yeter. Up diyorlar. Apo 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 izlenemiyor burada. Yap. <laughs> İyi, çok zor, çok zor. Sana buna ne? Unda yapacağım. Sana bravo diyeceğim. Bakalım. Bakalım hemen ayarlayacağım. İşte bakın şöyle koşun koşun koşun. Ve zıplayın ve zıplayın. Zıplayın arkadaşlar. Gelin ve zıplayın. Zıpla zıpla bir. Uçmaya çalışın bir. İki. Yok yok zıpla. İyi. Sekiz çok sık. Yok istemiyorum gel. Way piu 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 piu. Ya beni ne yapıyorsun ya manyak? Bak içmeye çalışıyor arkadaşlar. Ya lanet olsun ya. Beni itmeyin, beni itmeyin yeter lan. Beni itmeyin yeter lan. Yani ne bak. Lan yazık adı bir kelime. Zaten benim bitiyor kelimesi yani. <laughs> Yapın arkadaşlar. Sana bak ne yapacağız. Böyle basıp tutacağım ki size. Artık gideceğiz. Uçma fly alsam da bir fly pitim olsa bu da Robux'ta fly alabilsem de diyorum yani artık. Zıpla bir kız. Sen zıplayacaksan yok yani. Dur bakalım şahsı böyle kaptırabilirim. Şuradan koşacağım oraya. Ve zıpla. Lanet olsun yapamadım. Yedi iş ve ismini olur. Yap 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 yap. Lanet olsun yapamıyorum. Birisi benim kafasından zıplatacağız. Ay, aşağı ineceğim yine. Bir de korsan gideceğim yani. Taktikliyim. Bazen taktikli oluyorum arkadaşlar. Bazen taktiksiz. Yani bazı da ya herkes niye aşağı yapıyor? Niye bozuluyor? Herkes sizin siniriniz bozulmuyor mu hep? Böyle olur da hani siniriniz bozulur kabarır. Yarın yüzde yüz gelir. Ya arkadaşlar. Bilsin kafam çok. Ya olmaz yani. Dur kafası çok diyeceğim bir Birisi kapısı çıkalım var. Hayır sonunda korktum. Bir. Çok hızlı, çok şanslı. Bir, bir, dur tam orada. Ya bir, bir, bir olmadı. Hızlı hızlı hızlı. Yat. Bak seni bozuldu bak. Küfür etti. Lanet olası, nasıl geçemiyorum arkadaşlar? Şaşırmadınız mı? Aa, ben şaşırdım baya baya, nasıl geçemiyorum ya? Pırtlayacağım he. Ağzına pırtlayacağım. Senin gibi böyle oyun yap ana. <gasps> Lanet olasın. Peki ben sakalımla otursaydım nasıl zıplardım bir daha. Kim Karanlık Çöl izledi? Ben çok sevdim o filmi. Tam ortadan yakalayacağınız ki tam hızlı hızlı zıplayacağınız. Geç. Ya geçilmiyor arkadaşlar ya. Burayı hiç yapma, yapamamış. Hiç yapamamış. Tek söyleyeceğim şey. Kız bak şunu. Beriş. Kızın kafasına girerek. Lanet olasın. Oyun berbat. Aynen ben şurada bir saattir takılı kaldım. Ya. Allah'ım yemin ederim şurada bir saattir takılı kaldım. Baklı oyun baklı. Bu oyun yapılış oha yani. Nasıl yaptın ya, zıplamıyor. Blok zıplamıyor. Zıplayan blok demişsin ama zıplamayan blok olmuş. Hadi görüşürüz arkadaşlar, baya baya senin bozuk, bay bay.